Yine geldi motoruyla amına kodumu. Penceremin önünde patlattı. Ne o pencere önünde motorlu, sen görüyor musun?
Görmedim Yusuf kimdi?
Bilmiyor musun sürekli bütün gün balon balon.
Bir kafe, motorcu var kafe.
Kafe değil mi?
Ha, herhalde onu, yok ben düşünüyorum.
Hı hı.
Ha, kim olabilir biliyor musun? Hep su getiriyorlar, sipariş gidiyorlar.
Evet.
Bir daha bakacağım, bakma.
Hayır, burada durmuyor ki, hemen gidiyor.
Açma, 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 açma.
Sadece burada sonra gidiyor.
Ee. Tamam kapat, ben bakacağım, sana söyleyeceğim kim yaptı. Tamam. Bence su getirdiler. Çünkü zil de çaldı.
Hayır, öyle bir şey ben buradan duyuyorum ya.
Tamam ben bakacağım. Ne ses duysam hemen bakarım. Tamam biri olsa bize mi ya? Burada bir tane
Aynı motor sabahtan beri.
Tanıyor musun?
Bunu tekrar yapmasını çekmek için sürekli açık tutmam lazım yani bunu yapamam. Kameraya davranmadan gidiyor. Yok değil, geliyor sonra ya, tekrar gelecek. Daha önce yirmi senedir bu şeyleri yaşadık biz. Psikolojik bir olay. Daha önce gece yarısı turnikede böyle şamatalı şeyler döndürüyordu. Bütün gece. Psikolojik yapıyor. Bir tane motorlusu vardı, sürekli her şeyimi patlatıyordu. Sonra şu eczanenin köşesinde tam bir şey paylaştım. Bir patlattı motoruyla. Birisi de ona girişti. Girişti ona. Ondan sonra fazla sesini duymadık. Fakat Hamza Yusuf'un anlattığı gibi Trafficking Goods ordusu var, ordusu. Sümüklü böcekleri de onlar getiriyorlar. Çünkü her sümüklü böcek saldırısında motorlarını duyuyoruz. Hava atma, güç gösterme mecburiyetindeler. Evet, zamanlaması da bu. Ezan öncesi. <laughs> Alak suresindeki pislik bu be. Ey zebaniler gönderilecek. Uyarmış.
Böyle yazılmış senaryo bu. Tekrar gelecektir. Bunu yaşayan çok kişi de vardır. Evet, yine tam pencerenin önüne patlatıyoruz, gidiyoruz. Başını çekemiyorum, çok daha müthiş. Saat tutuyorum. Beş buçukta geldi. Bakalım kaç dakikada bir geliyor. Uzaktan sesi geliyor. Ben nöbetteyim dercesine. Evet, sonra bu nereye ait sonuna ekleyelim.
Spread feces uh, on the earth. Dajjal, dung for manuring land. Uh, and then Dujjal is refuse, lowest, basest, or meanest sort of people. Dajjal, a gilder, a liar, conceals truth with falsehood, who deceives, deludes, beguiles, circumvents, outwits, much or often, very deceitful, the great deceiver. And then a great company of men, Dajjala in Arabic means a great company of men journeying together, covering the ground by their multitude, or a company of men journeying together, carrying goods for sale. Right? So trafficking goods all over the place.